Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugün sizlere gezilerimiz esnasında karşılaştığımız köylü pazarları ile bu pazarlarda satış yapan köylülerin hikayelerini paylaşacağız. Ülkemizin her köşesinde köylüler kendi topraklarında yetiştirdiği sebze, meyve ile dağlardan, dere kenarlarından topladığı otların satışını yaparak aile bütçesine katkıda bulunmaktadır gezginler. Ayrıca bu ürünlerle birlikte evlerinde kendi elleriyle yaptıkları ürünlerin satışının yapıldığı pazarlar ise bugün ekonomistlerin piyasa dediği alışveriş ortamlarının ilk adresi gibidir. Köylerde üretilen doğal ürünlerin üreticiden tüketiciye direkt olarak sunulması için köylü pazarları ciddi bir olanak sağlamıştır. Bu pazarlarda köylülerin kendi tarla ve bahçelerinde ürettikleri ürünleri, köylü kadınlarımızın elleriyle yaptıkları el işi ve ev işi ürünleri, ayrıca süt ürünleri ile yumurta gibi ürünleri pazardaki tezgahlarda organik olarak bulabilir ve rahatlıkla satın alabilirsiniz. Bu pazarlarda satılan tüm ürünler ilaçsız, hormonsuz, tamamen doğal olarak yetiştirilmekle birlikte aracı olmadan direkt üretici tarafından satıldığı için fiyatlar da uygundur. Öte yandan köylü pazarlarında üretici köylü kadınları da tezgahların başına geçmiş durumdadır gezginler. Ekonomik özgürlüklerini kazanmak için çalışan üretici köylü kadınları ev ekonomilerine destek sağlamaktadırlar artık. Bu pazarlarda evde yapılan börekler, kurabiyeler, bazlamalar, gözlemeler, baklavalar, tarhana ve salçanın yanında birçok yöresel lezzet de yer almaktadır. Sevgili gezginler, bugün sizlere Muğla ili Milas ilçesi sınırları içerisinde yer alan Ören beldesinde karşılaştığımız köylü pazarı hikayesini paylaşmak istedik. Bu hikaye, bölgedeki köylü kadınların kendi elleriyle hazırlayıp satmaya çalıştığı ürünlerin hikayesi aslında. Şimdi hep beraber onları izleyelim ve birlikte dinleyelim.
Kolay gelsin. Konuşun bakalım biraz.
Sağ ol.
Neler yapıyorsunuz?
Gözleme yapıyoruz.
Ören'de sadece pazar günleri mi yapıyorsunuz? Yazın kalabalık oluyor mu?
Hayır, her yazın kalabalık oluyor. Her gün yapıyoruz. Kahvaltı, gözleme, üç yapraklı yoncalar. Hayır.
Nasıl gidiyor işler? Keyifler iyi mi?
Allah'a şükür.
Bereketli kazançlarınız oluyor mu?
Oluyor.
Allah bereketini artırsın.
Amin.
Bol kazançlar sizlere.
Amin.
Mantı siparişi, sarma siparişi de alıyoruz. Mantı yemeği de bekleriz.
Tamam. Neleriniz var burada?
Bazlamalarımız var sıcak, gözleme, baklava çeşitlerimiz var, kurabiyelerimiz var.
Güzel. Allah iş açıklığı versin.
Amin.
Burada her şeyimiz bulunur.
Tamam.
Başta kahvaltı, gözleme, bazlama.
Tamam. Tamam.
Ondan
YouTube'da Gezgin Amca Yollarda kanalına bakarsanız hep beraber bu videoyu paylaşmış olacağız. Tamam mı?
İnşallah.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Üç yapraklı yoncalarına selamlar.
Hayırlı işler olsun. Sağ olun, sağ olun. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Topraklarımız tarihiyle, geçmişiyle, özünden vazgeçmemiş güzel insanlarıyla o kadar zengin ki bunu gezdikçe daha iyi anlıyor ve hep birlikte öğreniyoruz. Gezip görüp öğrendiklerimizi de sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.